we mm -hmm. Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi ile karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet çekilişimize başlamadan önce sizlere bir bilgilendirmede bulunmak istiyorum. YouTube platformunda yaşanan erişim problemi sebebiyle çekilişimizin canlı olarak YouTube'da izlenmesinde aksaklıklar yaşanabilmektedir. Tüm çekilişlerimizi milipiangoonline.com web sitemiz üzerinden de canlı olarak izleyip izleyebileceğinizi hatırlatmak isteriz. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişini özel gördüğünüz gibi makinelerimizde 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Etkilesi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza etkili katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam, çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce çılgın sayısal loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de Joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet Superstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6 5 4 3 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak Superstar numarasını daha doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Superstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanında. Bugünkü büyük ikramiye miktarımız 696.346.627 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda hemen saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 80 Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şansı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi Online.com adresinden ve mini piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 59 Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara 13. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numarayı bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulaması da indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 70. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Beşinci şanslı numara. 73 ve sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Altıncı şanslı numara. 39. Evet makinemiz şimdi Joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Ve makinemiz tarafından belirlenen Joker numara 31. Evet ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi ek bir 90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. 90 adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. ve makinemiz süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasına doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve süperstar numarası da belli oldu. 45. Evet makinelerimiz çılgın sayısal loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 13, 39, 59, 70, 73, 80. Joker numara 31 ve Süperstar numarası 45. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal lotoyla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecanı ortak olmak istiyorsanız, sisalsans.com adresine girip Oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek. Şimdilik hoşça efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.